Evet değerli dostlar, değerli dinleyicilerimiz, bugün rengarenk güzellikleri taşımaya çalıştık Umudun Sesi Şiir ve Türkü Rüzgarı programına. Evet, İstanbul'dan çok değerli dostlarımızla söyleştik, konuştuk ve sırada yine güzel bir değer var. Sırada İstanbul'da yaşayan çınarlarımızdan kentlim şair Sabahattin Yalkın ağabeyim var sırada. Kendisi Fener yolunda oturuyor. Şiirlerini her zaman programda paylaştığım 80 yaşındaki genç şair. Evet, üzerine basa basa diyorum, genç şair ağabeyim Sabahattin Yalkın'la canlı telefon bağlantısı ile söyleşeceğiz. Evet, kendisi şu anda hattımızın bir diğer ucunda ama ben öncelikle kendisine merhaba demeden önce şiiriyle sizlere merhaba demek istiyorum. Şiirini seslendireceğim ve sonrasında hemşehrimiz Sabahattin Yalkın ağabeyimi sizlerle buluşturacağım. Alıp götürmek isterdim eski kentimi. Portakal kokulu sabah soluğunu, güneşi yitik yaşamsız zamanları. Yağmurların ıpıslak bıraktığı anıları, buğulanmış baygın bakışlı suları, kurşun tokmaklı kapı aralıklarında hiç dinmeyen yürek çarpıntılarını. Alıp götürmek isterdim mühürlü sokağımı, sevdası sevdasına ev ev, kapı kapı, rengi unutulmuş uçarı zamanlara, ayak izlerimi bıraktığım cilalı taşları, hangi gece peşimde yalpaya vura vura, çıplak bir gölgenin umutsuzluğu tükenmez bir ağıt oldu sonunda. Alıp götürmek isterdim gülülü yüzünü, etekleri yeldirmeli, saçları küşşeli halini, İçinde olmayacağımız kör zamanlara, nar çiçeği öpümlük al şölenleri, sevini, sesini, nefesini illede. Düşlerinde gecelerimi büyüten, ölümün tükendiği sonsuz yere.
Umudun Sesi.
Evet değerli dinleyicilerimiz, Güneşin, Gecenin Güneşi Yoktur adlı şiiriyle konuk oldu sevgili Sabahattin Yalkın abim. Evet Sabahattin abi, şu anda Umudun Sesi dinleyicilerimiz, Akdeniz FM dinleyicilerimiz sizin sesinizi duyacaklar. Öncelikle merhabalar diyoruz.
Evet, Sabahattin abi şu an zannedersem hattan düşmüş. Şöyle tekrar yineliyoruz. Ben şiirini paylaşırken Sabahattin abim de zannedersem hattan düştü.
Alo.
Sabahattin abi, şu anda dinleyicilerimiz sizleri duyuyor. Ben az önce şiirinizi paylaştım ve o güzel şiirinizi okurken zannederim hattan düştünüz.
Evet.
Öncelikle merhabalar.
Merhaba Nebih.
Gecenin
Programda başarılar dilerim.
çok teşekkür ederim. Gecenin Güneşi Yoktur adlı şiirinizle dinleyicilerimizi bir nevi Sabahattin Yalkın şiirini ulaştırdık. Ben yüreğinize sağlık diyorum.
Evet.
Perşembe şiirlerini aksatmadan gönderiyorsunuz ve umuda, sevgiye, güzelliğe dair o şiirleri ben de yüreğim el verdikçe dinleyicilerimle paylaşmaya çalışıyorum. Öncelikle ben gerçekten size hayranım. O yaşınıza rağmen az önce sizi ifade ederken 80 yaşındaki genç şair ağabeyimiz Sabahattin Yalkın diye ifade ettim.
<laughs> Güzel. <laughs>
<laughs> Evet, o bitmez tükenmez enerjiniz halen hatırlıyorum. 4 saati aşkın bir süre canlı yayında birlikte burada söyleştik ve çok da güzel, çok da güzel şeylere değindiniz.
Hatırladım. Evet.
Evet Sabahattin abi, az önce iki dostumla İstanbul'dan canlı telefon bağlantısıyla bağlandık ama şiir, sanat, edebiyat konuşmadık. İstanbul'un yoğun trafiği, İstanbul'un yüksek binaları, İstanbul'un zor şeylerine değindik ama sizden İstanbul'un bir şiir yanını, şair olarak İstanbul'u siz nasıl tanımlayacaksınız? Öncelikle çok güzel bir bölgede oturuyorsunuz ve edebiyat nasıl İstanbul'da veya işte büyük kent ve küçük kenti böyle karşılaştığımızda Antakya ile İstanbul arasında neler söyleyebilirsiniz?
Evet. Şimdi İstanbul belki yüzyıllarca Anadolu'da şiirin, sanatın, felsefenin tabi Bizans'tan hatta daha gerilere giderek Roma döneminde, Grekler zamanında konum olarak dünyanın sayılı güzel yerlerinden biri. Şimdi onlar ayrı, İstanbul'da yaşayan bir kimse, İstanbul içinde şiiri yakalama şansına sahip başka yerlerden daha çok. Ancak Son zamanlarda, yani benim öğrencilik yıllarımdan bugünü mukayese edersem, karşılaştırırsam şunu söylerim. O dönemin insanları daha rahat bir İstanbul'da yaşıyordu. Şiirle daha iç içeydi. O dönemin gerçekten ünlü isimler dönemiydi. Şimdi insanlar yaşam sıkıntısı içerisinde. Bir kere nerede oturursanız oturun, çalışma yerine, evinizden çalışma yerine gidip gelmeniz 2 saattir. Bu demektir ki 24 saatin ikisi gürültüye gidiyor. Bu stres yapar, rahatsızlık yapar, şiir sıkıntısı yapar. Şimdi kim ne derse desin, sanat denen şey rahat insanların işidir. Eğer ben yarınki ekmeğimi düşünürsem şimdiden, şiire kolay kolay giremem. Bakın Antakya'nın eski döneminde akademi zamanı, 300'lü yıllar, milattan sonra 300, 350. O dönemde Antakya ticaret merkezi, turizm geliri, olimpiyatlardan gelir, akademinin öğretim düzeyinin yüksekliği orayı bir sanat merkezi haline getirir. Çünkü bütün bunlar size maddesel bir artım sağlar. Sizin maddesel bir artımınız yoksa sanata giremezsiniz. İnsan sanata giremez. Bu İstanbul'da bir handikap. Niye? Yaşam sıkıntısı içerisinde insanlar. Şiir de öznel bir uğraş. Ve son zamanlarda bu öznel üretim, şiir, alıcısını bulamıyor. Yani siz ne kadar iyi şiir yazarsanız yazın, akma yerini bulamıyorsunuz. Çünkü tek başına oynanan bir oyun değil şiir. Yazdınız, kendiniz okur, kendiniz yazar kalırsanız olmaz. Onu paylaşım içine sokmak lazım. Paylaşım daraldı. Zaten şiir azlığa dönük. Çok kimseye seslenmez. Niye seslenmez? İmgeler, sözcük atraksiyonları, kapalı gizli anlatmalar, dili çeşitli şekillerde kullanma. Mesela Lügatlerdeki o duragan yapındaki söze siz farklı anlamlar yüklüyorsunuz. Bunlar sizi ister istemez dar bir kesime seslenmeye sürükler. İstanbul'daki durum bu. Ama ben şimdi gençliğime dönsem Antakya'dan size 5-6 isim vereceğim. Bu kimseler bir aradaydı. Devamlı diyalog içindeydi. Yani bunların ismini söyleyeyim de havada kalmasın sözlerim.
Evet abi, evet abi.
Mahmut Kuru, Mehmet Güneş, Süleyman Okay, Arif Coşkun, Cevher İhsan, Ali Yüce de sonra katıldı bu beşlinin içerisine. Çünkü orada İngilizce öğretmenliğine başladı. Bu kimseler şiirlerini ilkin birbirlerine okurlardı. Ve dayanışma içinde. Şimdi öyle değil. Yani bu işin içerisinde olduğum için geçimsiz insanlar şairlerin çoğu.
Evet.
Yani birbirlerine çok o kadar sevecen yaklaşımlar içinde görünmüyorlar. Bunu çeşitli olaylarda yaşıyor insan. Bu da üzüntü veriyor insana. Zaten yalnız şair, yalnızlığı biraz daha artıyor. Bu dediğim dönemler İkinci Cihan Savaşı sonrası bunlar hep Antakya'nın Cumhuriyet çocukları ve Cumhuriyet şairleri. Bu saydığım 5 kişi Antakya'nın havasından, suyundan, Akdeniz'in sevecenliğinden, sıcakkanlılığından ve doğal güzelliklerin içerisinde şiirlerini kurmuşlar. Şiirlerini, ürünlerini biçimlendirmişler. Bu farklı bir şey. Eğer siz 10 ay güneş altında ısınma problemi olmadan yaşarsanız ayrı bir yaşam içine girersiniz. Şimdi bakın, bu bizim Akdeniz bölgesi dünyanın bütün ünlü filozoflarının yetiştiği yer. Matematikçiler, astronomlar, İskenderiye, Atina, İstanbul, Antakya, bunlar düşün insanları yetiştirmişler, düşünce üretmişler.
Kendi bilgileri içerisinde sanata derinlikler, yeni boyutlar kazandırmışlar. Bunlar hep birbirine bağlı. Şimdi mesela bizim Anadolu'da kolay kolay filozof yetişmiyor. Niye yetişmiyor? Bir kere alıcısı yok. Yani düşüncelere açık değil yaşam tarzımız, yaşam alışkanlıklarımız. Çok çok düşünce üretemezsiniz.
Evet.
Bir takım sınırlarla karşı karşıyasınız. Ayrıca insanların dilinin özgür bir dil olması lazım. Yani kendi dilinizi çok iyi bilmeniz ve onu zenginleştirmeye katkıda bulunmanız lazım. Şimdi çok şair, yani şairin işi midir der dil meselesi. Evet, birinci işidir. Şairler Türkçe'ye sözcük katarak, yeni anlamlar yükleyerek zenginleştirme becerisine sahiptirler. Niye? Çünkü sözcüklerle en fazla oynayan şairlerdir.
Şairlerdir, evet.
Böyle bir görevleri var ama bunun üzerinde durmayız biz. Ve şunu da söylemek lazım. Bizde yazılan şiirlerin %80'i 90'ı aşk şiirleridir. Şiir öznel bir şey, aşk şiirleri daha öznel bir şey. Ve aşk şiirleri hem kolay, aynı zamanda çok zor. Niye zor? Çünkü herkesin yazdığı bir şey. Siz öyle bir şey yazacaksınız ki o çok içerisinde bir yere ulaşabilirsiniz. Bunlar zor işler. Çok kimse aşk şiirinden kafasını kaldırmadığı için o kısır döngü içinde söner gider.
Evet. Sabahattin,
Hatta ben bir ara dergiler için ya dedim bir süre şu bizi rahatsız eden aşk şiirlerine, sulu şiirlere yer vermeyin. Bir süre zorlayın dedim.
evet.
Ama şartlar, koşullar buna uygun değildi. Yürütemediler yani samimi konuştuğum dergiciler. Yani o durum böyle.
Evet Sabahattin abi, şimdi sizden, sizin yüreğinizden akan bir şiiri canlı olarak alabilecek miyiz telefonun bağlantısıyla?
Demem şu. Evet. Vallahi söylemeye çalışayım. Ben Belleğimde şiiri taşıyan biri değilim açıkçası.
<laughs> Evet, eğer hazırlığınız varsa ya da masanızda hemen.
Ama iyi ki bilgisayarı açık bırakmışım.
Evet, şimdi şöyle Antakya'ya geldiğinizde zaten sizinle uzun uzun yine söyleşeceğiz.
Oradan okuyacağım. Evet.
Radyo Akdeniz dinleyicileri şu anda yine şiirlerin, türkülerin arasında sizin aktardığınız o güzellikleri dinlediler. Ve İstanbul'da yaşayan sevgili Muazzez Uslu Avcı şair ablam eşiyle birlikte Selçuk Bey ile birlikte sizi ziyaret etmek, sizinle tanışmak isterlermiş.
Evet. Sevinirim, sevinirim.
Evet, izniniz olursa ben telefon numarasını size kendilerine ileteceğim.
Tamam, tamam, tamam. Tamam, tabii.
Evet, şöyle siz şiiri hazırlarken ben de sevgili Hikmet Güzel Kokar dostumun mesajı var. Yine İstanbul'da yaşayan bir şair dostumuz.
Evet.
Az önce şiirini paylaşmıştım. Demiş ki teşekkürler sevgili Nebi Hocam, sesine ve yüreğine sağlık. Muharrem yakın bir çalışma arkadaşımdı. Kendi halinde bir yaşam savaşçısıydı. Ne yazık ki genç yaşta bu savaşa yenik düşerek 2012 yılının Aralık ayında kaybetmiştik. Okuduğunuz şiirle hatıralar onun ölüm yıl dönümünde yeniden canlandı. Ruhu şad olsun. Evet, ruhu şad olsun, mekanı cennet olsun diyoruz. Ve Aralık ayı deyince, hele 2012 deyince de yine sevgili Burhan Günel ağabeyimizin ölüm yılıydı, ölüm ayıydı.
Evet, evet.
21 Aralık 2012'de yitirmiştik o güzel insanı, o güzel yüreği. Biz burada edebiyatçı dostlarımızla yine bir kez daha andık. Ama asıl anmayı doğum gününde 7 Nisan'a denk gelen günde yapacağız. Bu sene Ankara'da yapmayı planlıyoruz Sabahattin abi.
Evet.
Biz Nisa Hanım'la Özgün böyle biraz altyapısını yaptık ama zaten ilk yapmamdaki hedefim, amacım öyleydi. Sadece Antakya'da sınırlı bırakmak değil, Antakya'da, İskenderun'da, Ankara'da, İstanbul'da ve birçok kentte yaymaktı.
İyi olur, iyi olur.
Evet.
Kadir Şinas bir yaklaşım. İyi olur.
Evet, hemen Muazzez Uslu Avcı ablam bizlere ulaşmış. Sevgili Sabahattin hocam ile tanışmak onur olacak bizim için demiş.
Tamam. Ben telefonları bekleyeceğim.
Peki. Tamam, peki o zaman şiirinizi biz şu anda bekliyoruz. Sonra sevgili Merih'im yine size selamı var. Sevgili Merih Ahmet Kaya'dan bir türkü istemişti. Onu dinlettireceğim kendisine.
Tamam.
Dinliyoruz.
Şiire geçeyim mi?
Evet, evet abim.
Tamam. Karanlık kalır. Bir gizdir gecenin soyunması. Çıplaklığı karanlık kalır. Güvercin takasındaki mum yetmez dibini ağartmaya. Acısı karanlık kalır.
Gözün aynası bıçaklı kara, saman yolu ışık ışığa, ömürleri sığmaz yaşa. Kavgası karanlık kalır. Günü gün doğurur can canı, yaşananlar bir soluk alımı. Öpüsü dudaklarda mühürlü, kimse bilmez adını, yemini karanlık kalır. Azaldı payımıza düşen zaman, bir kez olsun kandı mı kırmızıya, yörüngesi nokta çoban yıldızı, şarkılandı mı gecelerden birine, bedenlendi mi sevda niyetine, yaşamı karanlık kalır. İyi geceler Nebih.
Çok teşekkür ederim. Yüreğinize sağlık. Sevgiyle, saygıyla, dostlukla Allah'a ısmarladık diyoruz ve geldiğinizde mutlaka radyomuzda, stüdyomuzda sizleri ağırlamak, evimizde, yüreğimizde sizi ağırlamak isteriz.
Selamlar, sevgiler.
Teşekkür ediyorum.